Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bugün balkonumda e, tekrardan bir yenilik yapacağım arkadaşlar. Ee, geçen sene e, vlogumda var. E, yerleri boyamıştım arkadaşlar. Yerlerimde çizilmeler var. Şimdi e, yaz geliyor, biraz daha güzel görüksün diye tekrardan aynı boyayla boyayacağım arkadaşlar. Sizlerle de paylaşayım istedim. E, balkonumu beğenecek misiniz bilmiyorum ama e, evet arkadaşlar, güneş olduğu için göstermeyebilir. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Üstüne halı örtüyorum ama e, bazı yerleri çizildi arkadaşlar. E, boyamın pardon boyamın markası da bu arkadaşlar. E, bazıları güneşten kalkar neydi de ama çok güzel bir sonuç aldım arkadaşlar gerçekten. Geçen sene çok güzel oldu ama e, bizler güzel kullanmadığımız için e, koltuğu neyi sağa sola çektik arkadaşlar. Ondan dolayı şey oldu. E, çizilmeler oldu arkadaşlar. Evet, sizleri geri yere koydum arkadaşlar. Çünkü tek elinden güzel olmuyor. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor arkadaşlar. Görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel oluyor. Hoş geldiniz arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, part bir. Bugün e, balkonumda yenilik yapacağım arkadaşlar. E, daha önce yapmıştım ama e, fayanslarımı fayanslarım bu renkte arkadaşlar. Sonra hmm, duvarlarımın boyadığım boyayla boyamıştım arkadaşlar. Bazı yerlerde çizilmeler oldu. Şimdi onları yenileyeceğim arkadaşlar. Yenilerken sizlerle beraber paylaşayım istedim. Ee, beraber yapalım arkadaşlar. Evet. Şimdi başlıyorum. Evet arkadaşlar, boyam biraz koyulaşmış. Zaten hiç su katmamıştım. Az su katıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber yarısını yaptım. Şimdi yarısını daha yapıyorum. Sonuç çok güzel. Sizlerin de böyle çirkin görünümlü bir fayansınız varsa sizler de tabii ki düşünüp taşınıp en iyi fayans boyayı boyayıp bulup boyayabilirsiniz arkadaşlar. Ben evimi boyadığım boyayla boyuyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, yağlı yağlı boyayla boyasaydım belki daha güzel olurdu diye düşünüyorum arkadaşlar.
İyice yedirmeniz lazım arkadaşlar. Dalga dalga kalmaması için. Yani üstüne iki üç sefer gidince daha da güzel sonuç oluyor. Görebiliyorsunuz herhalde. Hava sıcak olunca hemen kuruyacak arkadaşlar. Büyük rulayla daha güzel oluyor arkadaşlar da. Evet, şu masanın altında yapalım arkadaşlar.
Güneş geldiği için göremeyebilirsiniz. Size şöyle elimi alayım. Sizleri burada daha iyi gözüküyor değil mi arkadaşlar görüntü olarak? Yani e, buraya da paspas atılıyor arkadaşlar. Süpürge temizlik yapılıyor. Güzel görüksün. Temiz olsun diye itinayı yapıyoruz arkadaşlar. Bir elimde şeyi tutunca kamera, bir elimde de nereye gösteriyorum bilmiyorum arkadaşlar. Yani ki bak fayans şurası arkadaşlar. Aynısı burada da vardı. Ev boyasıyla boyadım arkadaşlar. Yani evinizi değiştirmek veya güzel görmek sizlerin elinde arkadaşlar. Biraz beceri, biraz boya, biraz fırça her şeyi tamamlıyor canlarım. Tertemiz yapmak biz bizlerin elinde canlarım.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Terasımın son halini göstereyim. Boyandı arkadaşlar. Her yerler çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle dışarıyı göstereyim, bir de içeriği göstereyim. Evet, terasım bu, bu renkte arkadaşlar. Şimdi bu renk oldu arkadaşlar. Ee, duvarı, odalarımı ve mutfağımı boyadığım boyayla boyadım arkadaşlar. Boyarken de boyalarımı göreceksiniz canlarım. Evet, terasımın son hali arkadaşlar. Yaz geldi artık. E, temiz temiz oturacağız. Biliyorsunuz ki burada çim halım vardı. Çim halımı kaldırdım artık. E, on seneyi doldurdu arkadaşlar. A, a, çok güzel bir görüntü veriyordu ama e, bana temizlerken bayağı bir zorluk çıkartıyordu. E, çünkü altı dökülüyordu arkadaşlar. Evet. Terasımın şimdiki hali e, nasıl boyanmış, e, hangi boyayla boyanmış, yapılışına geçelim, boyanışına. Beni izlerken abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.